Selam arkadaşlar, ben Muhammed Berk. Bugün sizlere YouTube'a attığınız videolar nasıl ilk sayfaya çıkar onu göstereceğim. Arkadaşlar vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar YouTube'a attığınız videoların ilk sayfaya çıkması için arkadaşlar size önerdiğim bir site var. Sitenin adı Keywords Tool. Arkadaşlar hemen Google'dan siteye girelim. Google'ı açıyoruz. Arama butonuna bastıktan sonra arkadaşlar buraya Keywords Tool yazıyoruz. Bastıktan girdikten sonra burada ilk çıkan siteye basıyoruz. Arkadaşlar sitemiz açılsın. Evet arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar siz burada istediğiniz dili yapabilirsiniz. Ben şimdi size nasıl dil değiştirilecek onu göstereceğim. Evet arkadaşlar sitemiz açılıyor. Arkadaşlar şimdi size siteyi anlatayım. Arkadaşlar şimdi misal buradan YouTube Studio'ya giriyoruz. YouTube Studio'ya giriyoruz. Buradan bir tane video seçeceğiz arkadaşlar. Size şimdi ayrıntılı olarak göstereceğim. Buradan arkadaşlar YouTube kanalı nasıl açılır? Arkadaşlar o videoyu seçtik. Arkadaşlar buraya. Buraya dikkatlice bakın. Buraya tüm yazan yere arkadaşlar videomuzun adını yazıyoruz. YouTube hesabı nasıl açılır? Açılır. Evet arkadaşlar burada e, burada Türkiye yazan ülke. Arkadaşlar burayı tüm dünya yaparsanız e, yaptığınız video tüm dünyada izlenir. Ben Türkiye yaptım şimdilik. Burada Türkçe yazan yerde de arkadaşlar dilimizi ayarlayabiliriz. Arkadaşlar tüm yazan yere de e, seçtiğiniz videonun adını yazıyoruz. Arkadaşlar burada arama butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada e, sitenin güvenli olup olmadığı geliyor. Bir bu denetim biraz uzun sürecek. Arkadaşlar bu yaptığım, size gösterdiğim şey yüzde yüz gerçek yani. Sıkıntı yok. Burada buna bastıktan sonra arkadaşlar güvenli olup olmadığımız doğrulanıyor, kontrol ediliyor. Bakın arkadaşlar bağlantımız güvenli. Burada yüklendikten sonra arkadaşlar Evet arkadaşlar. Buraya dikkatlice bakın. Arkadaşlar burada bakın size anahtar kelimeleri gösterdi. Burada arkadaşlar keyword'a basıyoruz. Burada tümünü seçiyoruz. Tümünü seçtikten sonra arkadaşlar buradaki mor butona basıyoruz. Mor butona bastıktan sonra arkadaşlar buradaki kopyalaya basıyoruz. Buradan kopyalandı. Arkadaşlar çıkıyoruz. YouTube Studio'ya giriyoruz. YouTube kanalı nasıl açılır videomuza bastıktan sonra arkadaşlar buradaki kalem şeyine bastıktan basıyoruz. Buradaki açıklamaya basıyoruz. Arkadaşlar bir cümle aşağı iniyoruz. Basılı tutuyoruz. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar önemli olan şey burada. Arkadaşlar en başa basıyoruz. Buraya kareye koyuyoruz. Evet arkadaşlar en başa geliyoruz. Kareyi koyuyoruz. Arkadaşlar tüm cümlelerin başına kare koyduktan sonra buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar videoyu kaydediyoruz. Ve arkadaşlar videomuz artık ilk sayfaya çıkıyor. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.